2-0 yeneceğiz. 2-2, 2, 2-0.
Şampiyon olacağız mı?
Kesin. %100.
2, 1, 2, 3. 66'da doğdu yürekler, kapacak senin kader. Sizi sevmekte çok haklıyız biz, sapına kadar yürüyeceğiz.
Doldur. Kendin doldur kardeşim.
Şişman tabii. Uykulu katar zaman.
Abi uykulu güzel olur ha.
Bu köfte bu Uğur Bey. Köfte bu köfte.
Kanka dur 2 dakika.
Maça gelip köfte yemeden olur mu? Olmaz.
Yandık sevda ocağında, hep olsun kucağında. Bu şehirde sokağında başımızı bizi kaldır. Yandık sevda ocağında, hep olsun kucağında. Bu şehirde sokağında başımızı.
Şampiyon gibi oynayın. Şampiyon gibi oynayın, hadi görelim. Bizleri inandık, siz de inanın. Bizim için bu maçı alın. Lay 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 lay. Bizleri inandık, siz de inanın. Bizim için bu maçı alın. Şampiyon gibi oynayın, şampiyon. Vur, kır, parçala, bu maçı kazan. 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 Şampiyon! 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 Burak! Hadi daha, hadi daha.
Tablo yakında geri geldi işte. Tavan moral olarak süper. Takım inanmış, şehir inanmış. Artık tek şey galibiyet. Dediği gibi arkadaşım 9 puanlık bir maç. İnşallah kazanacağız Allah'ın izniyle. O sene bu sene diyoruz.
Eyvallah. Bir daha alalım. O sene bu sene, o sene bu sene çıkalım Süper Lig'e.
O sene bu sene, o sene bu sene, o sene bu sene çıkalım Süper Lig'e.
Evet. Bir maç daha beraberiz.
Evet kardeşim, yine beraberiz. Dediğim gibi Altınordu maçında alacağız dedik, yine alacağız dedik. Osmanlı maçında çok rahat alacağız. Burası Denizli ya. Stat bizim. Biz rahat oynadığımız sürece her türlü alırız. Taraftarın başı olsun. Bilet çıkar çıkmaz 2 saatte biten bir tribünden ne beklersiniz? O kadar seviyoruz ki o kadar ki biletimiz bitiyor.
Evet.
Şükür elhamdülillah.
İnanmış bir şehir.
İnanmışız. O sene bu sene kupayı alacağız inşallah.
Eyvallah. Yüksel abi. Bir maçta daha beraberiz. Kritik Osmanlı maçı.
Evet.
Ne dersin?
Kritik Osmanlı maçı. Bu maç bizim dönüm noktamız gibi bir maç olacak. İnşallah alacağız. Ben şunu söyledim. Denizli'nin nefesi mi, Ankara'nın seymeni mi diyorum.
Aynen.
İnşallah bugün bu maçı alacağız. Adım adım şampiyonluğa doğru gideceğiz.
İnşallah abi. Teşekkür ederim.
Yani zor bir maç olacak. Önemli bir maç bizim için. Ligin kaderini değiştirecek maçlardan bir tanesi. 2-0 yeneriz diyorum.
İnşallah bakalım.
İnşallah.
Şampiyonluk yolunda gidiyoruz değil mi gümbür gümbür?
İnşallah. Allah nasip ederse az kaldı. Şu anda Elazığ ile oynayacağız önümüzdeki hafta. Düşme hattındaki bir takım. Bu maçı geçtikten sonra iki tane daha önemli maçımız var. İkisi de düşme hattındaki takımlarla. Elazığ deplasmanı ve Afyon deplasmanı. Bu deplasmanlardan 3 puan alacağımızı düşünüyorum. Ümraniye maçını da içeride yendiğimizde işin %80'ini bitireceğiz gibi nasip olursa.
Hadi inşallah bakalım.
O sene bu sene. Allah nasip ederse.
Eyvallah. Sağ olasın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
2-0 yeneceğiz. 2-2, 2, 2-0.
Şampiyon olacağız mı?
Kesin %100. Bu maçı aldı mı korma. Düzü gideceğiz düze düze.
Sen ne dersin?
Kesin bizde abi. Kesin bizde.
Sayın sporcular.
Bugün önemli bir maç.
Sen de her maça geliyorsun.
Geliyoruz. Bugün inşallah ikinciyi de yapıyoruz. Galibiyet alırız inşallah. Önemli bir maç. Allah yardımcımız olsun.
Sen ne dersin?
Yani tabii kazanmamızı istiyorum ben de. Gelmeye çalışıyorum bütün maçlara. Böyle inşallah yeneriz.
Teşekkürler.
20 Recep Ziya, 24 Murat Çabuk, 27 Furkan Şeker, 39 Kerem Demaklı, 45 Asil Kaan Güven, 4 Ramazan Melioğlu, 6 Murat Güzel.
Maçı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok heyecanlıyız. Birinciliği asla bırakmayacağız.
İnşallah. Siz ne dersiniz?
Maç çok güzel geçiyor. Kıran kırana bir mücadele. Ama gerçekten inanıyoruz biz şampiyon olacağız.
İnşallah. Siz ne dersiniz?
Biz şampiyon olacağız. Olmamız engellenemez.
Bravo. Siz ne dersiniz?
Şampiyon olacağız. Biz hiçbir şey engel olamaz.
Takımımızı destekliyoruz değil mi?
Evet, sonuna kadar.
Teşekkürler. Siz ne dersiniz?
Evet, bugün bu maçı biz alacağız ve şampiyon olacağız.
Aynen.
Maç nasıl gidiyor peki?
Çok güzel, çok heyecanlı. Kesinlikle alacağımıza inanıyoruz.
Teşekkürler.
Nazire'nin geldiği her maç kazanır.
Evet.
Osmanlıspor'un golü
Amca, Adem. Biz haftaya Elazığ'a gidiyoruz. Osmanlıspor'da Gazişehir'le oynuyor. Onlar da bir beraber kalır. İnşallah biz oradan 3 puan getiririz.
Bu takım bu sene şampiyon.
Şampiyon.
Şampiyon bu takım bu sene.
En büyük Denizli.
En büyük horoz. En büyük horoz. 66'da
doğdu yürekler, tabancasına sevgi bu kalpler. Sizi zanneden çok anlıyız biz, sapına kadar Denizliyiz. Buraya, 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 Ali Çetin buraya gelmesin bir daha ayrılık hiç. Evlat sakınsın seni her türlü gökte. Bitmez bitmez ki açlıktan anlamaz ki.
Yenilmemize rağmen taraftar üzerine göre düşeni yapıyor. Siz de duygusal anlar yaşıyorsunuz. Görüşlerinizi alabilir miyim?
Evet. Sağ olsunlar hepsi. Allah razı olsun. Ali Çetin gelsin, bize söz versin. Ali Çetin gelsin, bize söz versin.
Tabii.
Ali Çetin gelsin, bize söz versin.
Ne yapalım? Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Bu maçı unutacağız.
Sizin de inancınız sonuna kadar var. Taraftarın da var.
Sonuna kadar.
Ali Çetin gelsin, bize söz versin.
Başkanı tutacağız. Güvenlik başkanı. Şampiyon biziz.
Olsa, torunların olsa, bırakma bizi. Ali Paşa, Ali Başkan. 50 sene olsa, torunların olsa, bırakma bizi.
Bak bak bak.
Sen çok mu seviyorsun Denizlispor'u?
Evet. Küçükten fanatik.
Baksana formaya.
Bunlar da seviyor yalnız. Bunlar da.
Keşke yenseydik ama yenemedik. Sizin de görüşünü alalım senin de.
Orijinal.
Nasıl oldu maç?
Bak adam nasıl geldi? Futbolcular iyi değildi ya.
İnşallah şampiyon olacağız değil mi?
İnşallah şampiyon olacağız.
Sen ne dersin?
Bence şampiyon oluruz ya.
Bu bir kazaydı değil mi? Geldi geçti.
66'da doğru yürekler,
Sizi sevmekte çok haklıyız biz. Sapına kadar.